Evet arkadaşlar, sistemimiz kurulu. Cihazımızı gördüğünüz gibi 1/9 olan 3. konum ABS'ye aldım. Soketimi ABS soketine takıyorum. Gördüğünüz gibi taktım. ABS soketi, ECU soketim burada. ABS soketim burada. Sistemim kurulu. Cihazım aktif çalışır halde. Programım açık. Buradan ABS'yi seçiyorum. ABS'yi seçiyorum ve bağlan diyorum. Yes diyorum. Evet, şu an ABS'ye bağlandık. Gördüğünüz gibi şu an ABS'deyiz arkadaşlar. Bakın. Vag kkl kablomuzla ABS beynine bağlandık. Bağlanmışken bakalım arızalarımız var mı? Arıza kodumuz yok. Parametrelerimiz bu şekilde. Aktivatörlerimiz var. Aktivatörler biliyorsunuz manuel çalıştırdığınız parçalar. Gördüğünüz gibi vag kkl kablomuzu ABS konumuna alarak bilgisayardan ABS'ye de bağlanmış olduk. Airbag'e daha önce bağlanmıştım. Onunla ilgili bir videom var. Onu da atacağım zaten tekrardan. Gördüğünüz gibi ABS'ye bağlıyız. Cihazımız aktif bir şekilde çalışıyor. ABS, ECU, Airbag hepsine bağlanıyor. Sorunsuz.